Bana ne kadar huzur verdiğini sen bile bilmiyorsun Riddhima. Senin yakınında olduğum zaman bütün dertlerimi unutuyorum.
दिल ये तेरे बिना मानता ही नहीं, कुछ भी तेरे सिवा मांगता ही नहीं। तू जरूरी सा है अब तो हर हाल में, इसके आगे कोई रास्ता ही नहीं। आ तुझ में फना कर दूं मेरी जिंदगी, इस इश्क में मर जावा, कुछ भी कसम से कर जावा, हद से भी गुजर जावा, कुछ भी कसम से कर जावा।
Çok yakın birine sürpriz yaptığında ve bu onun hoşuna gittiğinde bu sana kendini özel hissettirir.
Hı hı.
Hı hı. Bu fotoğrafları buraya neden astığımı biliyor musun?
Neden?
Çünkü tek istediğim bebeğimizin ileride tıpkı senin gibi biri olması, anlıyor musun Vansh? Ve ben her zaman ona bakmaya devam edeceğim. Bunun insanı ayakta tuttuğunu söylüyorlar. Vansh, Vansh biliyorsun bütün bunları bebeğimiz için yapıyorum. Vansh lütfen.
Seni ileride masum bir çocuğun babası yapmaması için Tanrı'ya dua et. Çünkü yaptığın her şeyin bedelini o masum çocuk ödemek zorunda kalacak.
Vansh lütfen kes şunu. Vansh.
O çocuk bundan sonraki hayatımda asla benimle birlikte yaşamayacak Riddhima. Ve benim onunla hiçbir bağım olamaz. Çünkü benim kaderime yazılan her şey onun da kaderinde olacak. Şu yaşıma kadar çektiğim acı ve ıstırabı o da çekecek. Bunun olmasına izin veremem. O çocuk hayatı boyunca benden nefret edecek. Bana büyük bir nefret duyacak. Dünyanın en iyi babası olmayı bırak, ben baba bile olmak istemiyorum. O yüzden böyle denemelerden vazgeç. Çünkü ben asla baba olmak istemiyorum Riddhima.
Vansh! Alo, söyle babaanne.
Tören on dakika içinde başlayacak. Sen daha hazırlanıp aşağı inmedin kızım.
Üzgünüm babaanne, biraz geç kaldım. Tamam, hemen geliyorum.
Hadi çabuk gel.
Tamam.
Aa, dinle, bundan birkaç tane tatlı al ve ayrı bir tabağa koy. Riddhima gerçekten bunu çok seviyor.
Tamam.
Bir not daha. Yerinde olsam bu nottan kimseye söz etmezdim. Bir an önce buradan git. Kimseye bir şey söylemene gerek yok. Hayatın burada tehlikede.
Dinle Çançal. Rica etsem Riddhima ve Vansh için ayrı bir tabağa koyduğum tatlıları verebilir misin lütfen?
Siyah, tabağı sen getirir misin lütfen?
Hayır, buna gerek yok. Tabağı ben getirdim.
Vansh, tek başına mı geldin? Riddhima seninle gelmedi mi?
Babaanne odada yoktu. Ben de burada olduğunu düşündüm.
Babaanne, yerinde olsam bu nottan kimseye söz etmezdim. Bir an önce buradan git. Ben korkak değilim ki kaçıp gideyim. Ben bebeğini nasıl koruyacağını bilen bir anneyim. Bebeğime zarar vermek isteyen her kimse onu yakında bulacağım. İçimden bir his onun bugün olacağını söylüyor. Bu gece hesap gecesi olacak. Vanş'ın yanından ayrılmayacağım. Hayatta olduğumuz sürece ona destek olacağım. Onun için elimden geleni yapacağım.
Gel canım.
Pekala, şimdi hepiniz tören için sunumunuzu yapın.
Mutlu ol. Tanrı müstakbel çocuğuna sağlık, sıhhat versin kızım. Rudra, lütfen tabağa getir.
O her kimse neden hayatımdaki her şeyi bildiğini hissediyorum. Beni yakından izliyor olmalı. İyi ama kim?
Bu saatte kim olabilir?
Ben biliyorum. <laughs> Riddhima ile tekrar ilgilenmesi için eski bakıcımızı buraya çağırmıştım. Siz hatırlamıyor olabilirsiniz ama İşani ve Siya ile hep o ilgilenmişti. Gidip ona kapıyı açayım. <laughs> Gel lütfen.
Geri döndüm Riddhima. Çok acı çekiyordum. Ama seni yok etmek için iyi bir fırsat buldum.
Merhaba.
Al bakalım.
Her adımda bir tehlike var. Çok uyanık olmalıyım. Her şeyi kontrol ettim ama bir kez daha bakmak istiyorum.
Aman tanrım, ne yaptım ben böyle? Bu da ne? Tatlının içinde not var. Bu tatlıları sakın yemeyin, içinde zehir var.
Çançal, tatlı tabağını getirir misin lütfen?
Tatlının içine zehir koyanın gözü üzerimde olmalı. Kim bilir sonucu görmek için nasıl da bekliyor olmalı.
Ne oldu?
Yok bir şey. Babaanne, gidip mutfaktaki ikramların durumuna bir göz atayım. Kırmızı eldiveni kim giyiyorsa ona ulaşmanın tam vakti. Ama her şeyden önce beni sürekli uyaran ve beni kurtarmaya çalışan kişiye ulaşmalıyım. Onun aracılığıyla gerçek suçluya ulaşabilirim. Ne olursa olsun bu işi artık bitirmeliyim.
Özür dilerim.
Önemli değil. Yarın benimle alışverişe gelir misin? Hamile kıyafetleri almam gerekiyor. Böyle zamanlarda rahat oluyor.
Riddhima, sana daha kaç kere beni bu tür işlere alet etmemeni söylemem gerek. Neden bir türlü anlamıyorsun? Bunu neden yaptığını çok iyi biliyorum. Yeter artık Riddhima, lütfen bana bunu yapma.
Ama çocuğumuz senin geçmişte ne tür sorunlar yaşadığını bilmiyor Vansh. Bu çocuk sadece benim değil, ikimizin çocuğu. Ve ona bakmak ikimizin sorumluluğu. Onun sorumluluğunu tek başına alamam.
Bu durumda istediğin kadar kaç, hatta istediğin kadar öfkelen ama bir gün anne ve baba olacağımız gerçeğini kabul edeceksin. Bu bizim çocuğumuz Vansh. Sana söz veriyorum. Bir gün sorumlu bir baba olmanın anlamını sana anlatacağım.
Riddhima, bunu yapma artık. Hepsi boşuna. Bir şey değişmeyecek.
Hayır Vansh. Sen inatçıysan ben senden daha inatçıyım. Benim inadımı kabul edeceksin çünkü benim inadım çocuğum için.
Her şey yolunda mı?
Evet babaanne.
İyi misin kızım?
Evet babaanne.
Ama çok yorgun görünüyorsun. Hadi şimdi gidip güzelce dinlen. Kalan işleri de düşünme sen, tamam mı? Onları ben hallederim. Bu arada bundan sonra bir şeye ihtiyacın olursa veya herhangi bir sorunla karşılaşırsan Daima'ya haber ver. Onu buraya senin için çağırdım kızım.
Peki babaanne.
Hadi şimdi gidip dinlen.
Şey, klima maalesef çalışmıyor. Ben de sıcak olacağını düşündüm. Fanı çalıştırıp sana yaklaştıracağım. Bu rolü devam ettirebilmem için istesem de, istemesem de katlanmam gerek.
Vansh abi bekle. İkramlıklardan alsana.
Ben veririm Siyah. Vansh, hadi al bakalım. Ne oldu Vansh?
Bir dakika beklemelisin yenge. Ne olduğunu söyleyeceğim.
Vansh?
Ne oldu Daima? Fanı neden kapattın?
Fanın yönü değişti. Onu düzeltmeye çalışıyorum. Yoksa gece sana sorun çıkarabilir. Şimdi iyi mi?
Bilerek kırmızı eldivenlerle geldim. Beni takip etmen için ve sonunda seni buldum. Bir süredir beni kötülüklerden kurtaran koruyucu meleğin kim olduğunu bizzat görmek istedim. Amca sen...
Bunu yapanın sen olacak kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi yenge. Son defa soruyorum. Parmağındaki elması nereden aldın? Onu sana kim verdi?
Kabir'in adını verirsem büyük sorun çıkacak. Ama ismini söylemezsem bu sefer de Vansh beni yaşatmaz. Ne yapacağım? Başka birinin ismini vermeliyim. Amcandan aldım. Bana amcan hediye etti. Bana o vermişti Vansh.
Bundan emin misin?
Evet.
Riddhima, ben ne yaptıysam hepsini senin için yaptım. En fazla da bebeğin için yaptım. Vansh'ı anlamam uzun zamanımı aldı çünkü o sadece ailesiyle ilgileniyor. Yıllar sonra bu aileye çok küçük bir üye katılacak ve daha doğmadan bile bir sürü düşman kazandı o. Ne yapacağımı, nasıl yapacağımı bilemedim. Bu yüzden gizlice yapmak zorunda kaldım. Amacım hiç kimsenin bebeğe zarar vermemesiydi.
Senin olabileceğin aklıma hiç gelmemişti amca. Kırmızı eldiven takan kişinin bana ve bebeğime zarar vermeye çalışan kırmızı şapkalı insanı tanıdığını biliyorum. Ve artık senin sayende ona ulaşabilirim. Şimdi lütfen söyler misin? Beni ve bebeğimi kim öldürmek istiyor? Bunu bir an önce öğrenmek zorundayım.
Kendi mi daha tehlikeli yoksa niyeti mi? O yüzden sana söyleyemem. Ama senin ve a, doğmamış bebeğinin büyük bir tehlikede olduğunu çok iyi biliyorum ben.
Söyle bana kim o?
Şşş. Riddhima, beni çok iyi dinle. Onun ismini anmak çok tehlikeli. İstersen şöyle yapalım, olur mu? Gece yarısı arka bahçede seninle buluşalım. Orada güvende oluruz. Sana bütün gerçeği anlatacağım. Tamam mı?
Amca. Amcam bile onun ismini anmakta tereddüt etti. Kim olabilir? Saat on bir, on ikiye bir saat kaldı. Kim olduğunu o zaman öğreneceğim.
Bu iğneyi sana vurur vurmaz son nefesini almakta bile zorlanacaksın.
Amcamın bile bu kadar korktuğu kişi kim olabilir? Bunu gizlice söylemek istedi. Vansh, bir şey mi oldu? Çok endişeli görünüyorsun. Üstelik terlemişsin. Her şey yolunda mı?
Hayır, öyle ciddi bir şey yok Riddhima.
Tamam.
Aslında endişeli görünen sensin. Her şey yolunda değil mi?
Sana bir soru sormak istiyorum.
Sor.
Bana bir şey olursa beni kurtarırsın değil mi?
Bu nasıl bir soru böyle? Elbette. Hayatta olduğum sürece sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Bunun için bütün dünyayla savaşmak zorunda kalsam bile.
Bebeğimizi de koruyacak mısın?
Soruma cevap vermedin Vansh. O bebek senin de bir parçan. Beni önemsiyorsun ama neden bebeğimizi görmezden geliyorsun? Bebeğimizi korumak ve hayatı boyunca onu güvende tutmak senin sorumluluğun. Bundan kaçamazsın.
Bu ekmek senin babanın ekmeği değil. Burada ekmeği alabilmen için önce onu hak etmen gerek.
Seni masum bir çocuğun babası yapmaması için Tanrı'ya dua et. Yoksa geçmişte yaptıklarının bedelini o masum çocuk ödemek zorunda kalacak.
Bak kesinlikle yanılıyorsun Riddhima. Ben o bebeği ne kurtarabilirim ne de koruyabilirim, tamam mı? Sana defalarca babalık denen o sorumluluğu yüklenemeyeceğimi söylemeye çalıştım. Benden cevap isteme çünkü buna verecek cevabım yok.
Vansh, bu kadarı da fazla artık. Şimdiye kadar hep sen konuştun, ben dinledim. Bu çocuk sadece benim çocuğum değil, ikimizin çocuğu. O senin de çocuğun, senin bir parçan, tamam mı? Bu bebeği istemediğini, baba olmaktan korktuğunu çok iyi biliyorum Vansh. Ama bu bebek sekiz ay sonra doğacak ve hep gözünün önünde olacak. O zaman ne yapacaksın? Beni ve çocuğumu evden mi göndereceksin? Bizi terk mi edeceksin Vansh? Söyle hadi. Ben artık yalnız değilim. Sen inkar etsen de ben edemem. Riddhima artık bu bebekle birlikte senin hayatında olacak. Vansh, sana ne oldu böyle? Senden soruma bir cevap bekliyorum. Vansh, senden bir cevap istiyorum.
Bak Riddhima, benim bildiğim tek bir şey var, o da seni çok sevdiğim. Ve bu dünyadaki hiç kimse beni senden ayıramaz.
Maalesef sorumun cevabı bu değildi. Çocuğumun geleceği ne olacak? Sadece bunu bilmek istiyorum. Bebeğim bu aileye geldiğinde, V R malikanesinde doğduğunda geleceği ne olacak? Onu nasıl bir gelecek bekleyecek? Bunu bilmek istiyorum. Ne yapacaksın? Beni çocuğumdan mı ayıracaksın? Onu yetimhaneye mi göndereceksin? Vansh, cevap ver. Bunun cevabını istiyorum. Vansh, lütfen.
Sorunun cevabını en doğru zamanda alacaksın.
Hangi doğru zaman? Şu an doğru zaman. Şimdi senden sorduğum soruların cevabını istiyorum. Her seferinde bu sorulardan kaçamazsın. Vansh, Tanrı aşkına bana cevap ver.
Riddhima, bu soruların cevabı bende yok ki sana söyleyeyim. Neyse, şu anda önemli olan Rudra amcamdan elmaslarla ilgili bilgi almak.
Saatin on iki olmasına on beş dakika var. beş dakika içinde çıkmalıyım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.